Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde en çalacak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım sesini ey inatlı hilal. Kahraman ırkıma bir gün ne bu şiddet celal. Sana olmaz dökülen kanlarımın hepsi helal. Haklıdır, haklı tapan milletimin istiklal.
Ben.
Ben azar beridir, hür yaşarım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş car gibiyim, ben gibi siner açarım.
Yırtarım dağları.
Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Darmın afakını çarmış çeçelik zırhlı duvar. Benim iman dolu gönlüm gibi serhattim var. Ulusun korkma, nasıl böyle bir iman var? Medeniyet dediğim tek dişi kalmış canavar. Darmın afakını çarmış çeçelik zırh.
Hayır arkadaş.
Arkadaş, yurduma uçakları uğratma sakın. Siper et gölgeni, dursun hayatı çakın. Doğacaktır sana da madettiği günler haklın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın.
Bastığın.
Battığın yerlere toprak diyerek geçme. Tanı, bütün altındaki binlerce kepençik yatır. Sen şehir olursun, incitme, yasaktır atarım. Verme dünyalar altında bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanının uğruna olmak feda, seda fıçkıracak, toprağı sütten seda. Canı, cananı, bütün varımı altında fida, etmesin tek vatanından beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi, durur ancak emeli. Değmesin muhabbetimin gözüne, namahrem eli. Sözden ki, saadet dinim temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli.
O zaman vecd ile.
O zaman vecd ile minçedli derva taş açın. Haydi hamdan ilahi boçarım niyetim.
Devam et, fışkırır.
Fıttırı ruhumun mücellet gibi yerden açım. O zaman yükselerek ağaca değer belki başım.
Dalgalan.
Dalgalar sende şafaklar gibi en şanlılar. Olsun artık döken kanlarımın hep şeyler.
Ebediyen sana yok.
Ebediyen sana yok. Irkımı yok ilkmiler. Haklıdır, haklı tapan milletimin iklikler.